Bonjour à tous. Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde alfabeyi öğreneceğiz. Fransızca'da l'alphabet diyoruz. Öncelikle yazılı alfabe 6 sesli harf dahil 26 harf içerir. Bu 6 sesli harf A, Ö, I, O, Ü ve Y. Diğer tüm harfler ünsüzdür. Yukarıda gördüğümüz ifadelere bakalım. L'alphabet. Bakın alfabet demiyorum. Aynı Türkçedeki gibi alfabe diyorum. Lettre anlamı da harftir. Bunu heceleyecek olursak L, Ö, 2 T, R, Ö. Şuna dikkat etmemiz gerekir. Fransızca'da T, T veya double T demiyoruz. 2T, 2P, 2S vesaire diyoruz. Yani 2T, 2R, 2P, 2S deriz. Alfabeyi ezberlemeniz için 7 sütundan oluşan bir tablo ile çalışacağız. Alfabenin harfleri için 26 harf var ama sadece 7 farklı telaffuz var. Her sütunun üstünde veya harfinin sesini temsil eden bir fonetik sembol bulunur. Bu tablo hem telaffuz etmenize hem de ezberlemenize yardımcı olacaktır. Fonetik semboller şu şekilde. A, E, Ö, E, I, O, Ü. Öncelikle sesleri duymanız için alfabeyi fonetiğiyle birlikte seslendireceğim. A, H, K, B, S, D, J, P, T, V, W, Ö, F, L, M, N, R, S, Z, I, J, X, Y, O, Q, Ü. Evet arkadaşlar, artık alfabeyi nasıl telaffuz ettiğimizi bildiğimize göre alfabeyi sırasıyla öğrenebiliriz.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Evet arkadaşlar, alfabeyi nasıl telaffuz ettiğimizi bildiğimize göre artık ezberlemesi daha kolay olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. À bientôt!